Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Şimdi yanımda değil ama kalbimde, gönlümde ve ekranlarınızda çok kıymetli bir konuğum var. Eğitmen ve yazar Gülkibar Alkan Kırılmaz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsminiz çok güzel. Gül Hanım mı diyeyim, Gülkibar Hanım mı diyeyim bilemedim. Siz söyleyin.
Gülkibar.
Gülkibar Hanım tabii ki. Şimdi biraz Avrupa'daki eğitim sistemleriyle ilgili konuşacağız. Eğitim sistemlerinden sizi en çok etkileyen ülke ya da model hangisidir Avrupa'da?
Şöyle, İskandinavya eğitim sistemi mesela çok iyi olduğunu biliyoruz, duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Birçok arkadaşlarım bizzat kendileri gidip görmüşler, anlatıyorlar. Ben kendim daha görmedim ama çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Küçük yaşlardan itibaren çocuklara eğitim veriliyor. Baskı yapmadan, notlandırma mesela bayağı sonrasında geliyor.
Hımm.
Kişisel gelişimine çok önem veriyorlar. Bence bu çok önemli bir durum. <chuckles>
Kişisel gelişime önem vermeleri sizin için çok kıymetli ve bu yüzden İskandinav ülkelerinin eğitimini çok beğendiğinizi söylediniz. Şimdi o zaman Avrupa'daki eğitim sistemiyle Türkiye'deki eğitim sistemleri arasındaki en belirgin fark nedir peki sizce?
Avrupa'da şöyle bir durum var. Öğrenciler mesela ilkokuldan sonra okul sistemi daha doğrusu ikiye ayrılıyor. Mesela meslek yapmak isteyen çocuklar ortaokula gidiyor. Ama okumak isteyen de direkt liseye geçiş yapabiliyor.
Hımm.
Yani 8 yıl lise okumuş oluyor.
Evet.
Ama meslek yapmak isteyen ortaokulda 4 yıl okuduktan sonra herhangi bir meslek yapabiliyor. Bence bu çok iyi bir şey. Türkiye'de anladığım kadarıyla bu böyle değil. Herkes aynı şekilde ilkokul, ortaokul, sonrasında liseye gidiyor.
Doğru. Doğru.
Ama insanların daha çok, yani daha doğrusu çocukların bence çok farklı istekleri vardır. Hani okumak istemeyebilir, belki çalışmak istiyordur.
Aslında bazı meslekler var. Hatta bazı zanaatler diyelim. Ortaokuldan sonra o mesleğin sertifikasıyla eğitimine devam ediyor ama sizin söylediğiniz gibi eğitim sisteminde mesleki bir seçim üniversiteden sonra gerçekleşiyor. Bu da biraz bizim ülkemizin bu konuda diğer ülkelerle farklı kılıyor. Peki şimdi sizin yazarlık serüveninize gelelim. Sizin için yazarlık neyi ifade ediyor? Yani bir ifade biçimi mi yoksa bir dönüşüm aracı mı?
Yani bir yazar zaten yazdığı an kendini ifade etmiş oluyor bir şekilde.
Hı hı.
İster kurgu olsun, ister şiirlerle olsun, ister kendi hayatından bir takım gerçek yaşanmış şeyler olsun. Ama belirli bir noktadan sonra da tabii ki bir dönüşüm <chuckles> gerçekleşiyor.
Her ikisi de oluyor ama başta ifade biçimi. Peki, aynı zamanda eğitmenlik durumuyla yazarlık serüveni nasıl kesişti? Ben onu da merak ediyorum.
Ya şöyle, ben aslında uzun zamandır yazıyorum. 12 yaşımdan beri yazıyorum ben. Ama eğitmen olarak da tabii ki etkileniyorum. Çünkü hani öğrencilerimi görüyorum, meslek arkadaşlarımı görüyorum, neler yaşadıklarını anlıyorum, hissediyorum. Bunlar da tabii ki beni etkiliyor.
Peki, yanınızda kitabınız var mı Şimdiyi Özlemek?
Evet.
Onu bir görebilir miyiz? İzleyicilerimiz de görsün.
Tabii ki.
Evet, bu kitabımız Şimdiyi Özlemek. Ben bu kitabın ortaya çıkış hikayesini merak ettim. Dinlemek isterim.
<chuckles> Şöyle, ben aslında dediğim gibi uzun zamandır yazıyorum. Bir yazar grubunun üyesiyim 15 yaşımdan beri.
Evet.
Edebiyat yarışmalarına katılarak bu yazar grubuna katıldım. Onlarla birlikte birçok kitabımız çıktı aslında. Almanya'da, Avusturya'da, Slovakya'da söyleşilerimiz oluyor. Ve insanlar son zamanlarda yanıma gelip kitabınızı nerede alabiliriz diye sorunca cevap veremiyordum. Hani benim ayrı bir kitabım yok demek zorunda kalıyordum. Bu da bana biraz tuhaf geliyordu açıkçası. Onun için bir karar aldım. Benim şimdiye kadar yazmış olduğum şiirler, öyküleri hepsini bir araya getirip kitap haline getireyim dedim. Ve bunu da gerçekleştirdim.
Ay çok güzel, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Sanki kitabınız varmış gibi bir muamele gördünüz yani uzun süre zaten.
Teşekkür ederim. Efendim?
Herkes sanki kitabınız varmış gibi bir davrandı ve siz dediniz ki yani benim de bir kitabım var artık. Şimdiyi Özlemek.
<chuckles> Evet.
Şimdi ama ismi garip ama. Ne demek istiyorsun ki? İsmi de biraz değişik geldi bana.
Yani ben şimdi biliyorsunuz son zamanlarda anı yaşamak diye çok konuşuluyor. Yani anı yaşayalım, anda kalalım. Bu çok konuşuluyor ama insanlar nedense anda kalamıyorlar. Anda mesela bir vakit geçiriyorsunuz arkadaşlarla birlikte. Ah keşke bu zaman şimdi geçmese diye özlem hissediyoruz. Yani anı yaşayamıyoruz. O yüzden şimdiyi özlemek demek içimden geldi.
Ay çok güzelmiş ismi. Biraz içeriğinden de bahsedelim sakıncası yoksa. Minicik.
Tabii. Tabii.
Burada bir, evet nasıl bir şey?
Şimdi <chuckles>
Evet buyursunlar. Sizi dinliyorum, buyursunlar.
ben 2 yaşımdan beri Avusturya'da yaşıyorum. Tabii buradaki insanlarla da tanıştım. Buradaki kültürel farklılığı da gördüğüm için, Türkiye'ye de gidip geldiğim için farklı kültürel, yani kültürel değişikliğini gördüğüm için bu da beni etkiledi tabii ki. O yüzden köyden tut İstanbul'a kadar Avusturya'daki yaşayan insanların hayatlarını öne sürüyorum. Kendimle ilgili de birkaç yaşamışlığımı da kağıda dökmüş oldum. Yani benimle ilgili de birkaç gerçek yaşanmış hikayeler var. Ki bence bu da önemli. Hani bir yazar neler yaşıyor, neler hissediyor.
Bunu saklamamak lazım diye düşünüyorum.
Peki sizin için anı yaşama kavramı ne ifade ediyor? Yaşıyor musunuz anı?
Tabii ki ben çok yaşıyorum. Yani, insanlar da bunu, yani beni tanıyanlar zaten bunu hissediyor. "Sen" diyor, "çok mutlusun, işte, sen ne güzel şeyler çekiyorsun, işte, sosyal medyada." Ama ben insanlara bunu göstermek istiyorum. Anın tadını aslında tamamıyla çıkarırsak eğer bizler de böyle mutlu oluyoruz.
Doğru.
<chuckles>
Şimdi ben yazları hep çok sevdiğim bir otel var. Oraya gidiyorum. Şimdi daha gidiyorum, bana böyle yapıyorlar. Dönüş ne zaman? Ya bir dakika. Belki de dönmeyeceğim, çok güzel geçecek. Hemen dönüşü planlama, hemen oraya falan. Ben de onu istemiyorum biliyor musunuz? Böyle bir dakika önce şuranın bir tadını çıkaralım.
Evet.
Dönüşü düşünmeyelim. Bizde böyle bir durum var.
Aynen.
Sanki o an bitecek hemen ve sonra yani iyi anların kısa sürdüğüne inanıyoruz. Aslında bunu biz güzelleştirebiliriz.
Evet.
İyi anlar bize ait. Güzelleştirmek de uzun sürdürmek de bize ait. O yüzden bu çok güzel bir şeymiş.
Kesinlikle.
Anı özlemeyelim, anı yaşayalım, değil mi?
Yaşayalım, evet.
Peki, günümüz insanı neden anda kalmakta zorlanıyor peki? En büyük soru bu.
Bakın insanların çoğu çok geçmişte takılıp kalıyor. Keşke şunu yapmasaydım da, keşke şöyle olsaydı da, bunu düşünerekten kendilerini mahvediyorlar ya da ileriye dönük düşünerekten, hani, şunu yapayım da çalışayım da para kazanayım da para kenara atayım da bunu düşünerekten telaş ediyor, strese kendilerini koyuyorlar. Yani, bence bunu tabii ki bazı şeyleri düşünmek gerekiyor ama şu an neredeyim, ne yapıyorum, bunun tadını çıkaralım bence.
Geçmişe odaklanmayalım. Geçmişte yaşanan hatalar bitti.
Aynen.
Şimdi geleceğe. Peki, geçmiş pişmanlıkları ve gelecek kaygıları anı yaşamayı nasıl engelliyor? Bir de gelecek kaygısı var tabii.
Gelecek kaygısı da var tabii ki. Yani, şimdi ben oturup şöyle yapsam ya da ille de böyle olsun ümit edersem zaten kendimi de üzmüş oluyorum biliyorsunuz. "Beklenti insanları üzer." derler ya, doğru bu.
Doğru, doğru.
Hani, fazla uzağa, yani uzak <chuckles> olan şeyleri düşünmemek lazım diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi, az önce söylediğim gibi ben şu an neredeyim, ne yapıyorum, arkadaşlarla birlikte miyim? Tadını çıkaralım. Hani, negatif şeyleri konuşarak da değil, güzel şeyleri düşünerekten mutlu olayım.
İnşallah, inşallah öyle olalım.
Bence bunu yaparsak, başarırsak.
İnşallah olur. Peki, bu beceri mi? Yani sonradan bunu yapabilir miyiz? Bu doğuştan gelmiyor tabii ki bu özellik bize.
Ya, bazı insanlarda var bu doğuştan.
Hıı.
Hani, böyle mutlu olmak, böyle kafaya fazla takmamak. Bazı insanlar da bunu sonradan öğreniyor.
Şimdi sonradan öğrenmek için de sizin kitabınız belli bir ışık tutacak mıdır bize?
Bence evet. <chuckles>
Güzel. O zaman ben o kitaptan biraz rica ediyorum. <chuckles> Bu kanaldaki herkese anı yaşamanın <chuckles> önemini anlatabiliriz. Çok keyifli olur. Bize kitaplarınızı gönderirseniz çok seviniriz.
Kesinlikle. Hı hı.
Peki diyor ki hocamız duyduğunuz gibi bu sonradan da kazanılabilir bir şey. Umutsuzluğa kapılmayalım. Yani bazıları da gamsız. Bak mesela hocam gamsızlık da var mesela. Gamsızlık değil ama değil mi bu? Mesela gamsızlıkla anı yaşamayı lütfen karıştırmayalım. Ya diyoruz ki bak bu önemli.
Karıştırmayalım, bence de. Karıştırmayalım. Yani, gamsız değil aslında bu. Hani, bir insan kendini bu şekilde mutlu ediyorsa, bunu da etrafındaki insanlara verebiliyorsa bu enerjiyi, zaten güzel bir şey yapmış oluyorsunuz ki.
Hı hı.
Hayatımız zaten, biliyorsunuz, işte, bir yandan savaşlar, bir yanda mutsuz insanlar dolu. Niye kendimizi bu negatif enerjiye kaptıralım ki?
Zaten o kadar olumsuzluklar varken bari güzel şeylerin tadını çıkaralım.
Güzel şeyler yaşamak varken.
Şimdi başta eğitim sisteminden bahsettik ya, çocuklarımızın eğitim sistemi çok kıymetli.
Evet.
Peki eğitim sistemlerine çocukların anda kalmasını sağlayacak bir alan açıyorlar mı? Öyle bir alan var mı?
Yani, burada biz, tabii ki bunu çok deniyoruz. Biz öğretmenler olarak, hani, kendimden bahsedeyim ben mesela. Çocuklar gerçekten, bazen biz de çocuk olduğumuzu unutuyoruz. Hani, bizler de kaygı duyuyorduk. Bizler de çok şey kafaya takardık. Bu korkuyu ben daha çok öğrencilerimden almaya çalışıyorum. Hani, konuşurum, bakıyorum ki sınav öncesi çok telaş içinde, çok kaygı içerisinde ağlayan öğrencilerim bile vardı. Onları dışarı alıp, hani, iyi bir şekilde konuşarak rahatlatıyorum ve bu bence çok güzel bir şey. Hani, bir öğrencinin sakin bir şekilde sınava gidiyor olması beni de mutlu ediyor.
Alan açmak kıymetli. Peki günlük hayatımızda anı yaşadığımızı fark edeceğimiz böyle küçük detaylar oluyor mu? Ya da işte biz aslında o an yaşıyoruz da fark etmiyoruz gibi bir durum var mı?
Tabii ki. Şimdi, aslında şöyle bir şey var. Bunu çocuklar daha çok iyi yapıyorlar. Küçük çocuklara bakarsak her şeye hayranlıkla bakarlar mesela, değil mi?
Hı hı.
Bunu biz büyüdükçe unutuyoruz maalesef. Buna dikkat edersek mesela otobüse mi biniyorum? Mesela yağmur mu yağıyor? Ben çok dikkat ederim. İşte, yağmur nasıl yağıyor? Hızlı mı yağıyor? Dışarıdaki insanlar nasıl hareket eder? İnce ince, küçük detaylara dikkat ederek buna çok böyle olağanüstü bir şeymiş gibi bakaraktan fark ediyoruz aslında. Hayata farklı bakarız.
Mükemmel. Peki bir sorum daha var. Şimdi teknoloji ve sosyal medya anda kalmamızı etkiliyor mu?
Evet, etkiliyor tabii ki.
Olumsuz herhâlde.
Etkiliyor. Bunu biraz bir ayırmak lazım diye düşünüyorum. Hani, bazen bu yarım saat olsa bile yarım saat içerisinde de başka şeyler yapın ya da hiçbir şey yapmayın. İlle de bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Hani, böyle sakin kafayla oturup dinlenmek, bu beynimize de iyi gelecektir. Bize de iyi gelecektir. Ya da doğa içerisinde oturup bir parkta, dışarıda.
Peki Bize iyi gelecektir. Peki son sorum olsun.
Tabii.
Anı yaşamak ile yüzeysellik arasında bir fark var mı? Bu denge nasıl kurulmalı mesela?
Yüzeysel, yani, az önce söylediğim gibi detaylara bakarak mesela, hani, derinlere girerek.
Hımm. Detaylara bakarak.
Evet. Dışarıda mesela kelebek mi uçuyor, kuş mu uçuyor?
İçselleştirin.
Ama bu kuş şu an ne yapıyor? Hani, empati kurarak kendimizi o bir hayvan olsa bile o hayvanın yerine koymak bence daha farklı alanlara girmiş oluyorsunuz.
Güzel. Güzel, derin de bir konu. Sizinle uzun uzun konuşmak isterim ama maalesef süremizin sonuna geldik sizinle ilgili bölümün. Çok teşekkür ediyorum Gülkibar Hanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Buradan size sevgilerimizi gönderiyoruz. Biz de sizden
Avusturya'dan da sizlere selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben hocamı uğurlarken siz kahveleri tazeleyin, hemen geliyorum.